Ay. Selamun aleyküm. Ben eve geldim, üstümü değiştirdim.
He?
Şunları toplayayım başımın altından da bamya ayıklayacağım. Bamya istedi canım, pazardan aldım.
Vallahi doğru da hiç ne aldık, ne koyduk, ne yedik.
Sen bir sene ekiyordun ama.
He?
Bir sene ekiyordun sen.
Yok, bamya ekmedim ben hiç.
Allah Allah ben... Ha şey. Şeydi o, bamya değil diye bana vermiştin. Bamya değil, bamya değil, doğru.
Bamya değildir o. O olmadı, olmadı.
Değil.
Bu sene hiçbir şeyde bir şey olmadı.
Domatesleri iyi toplasaydın.
He?
Domateslerin olmuş bayağı.
İ- İki tane bir şey ötekileri Murat'ın.
He.
Aha. İki köy dolma kabattıydım, bunu yapmış.
Kabak mı o?
He.
Maşallah maşallah, ne güzel işte.
He. Bundan ne olacak be?
Aman doğra doğra güzel.
Koca yası suladım ya.
<laughs>
Yok olmadı. Hem bakamadık da olmadı da.
Değil mi?
Anladın mı? Hasan'ın zamanında akşam sabah suluyordu. Onun için o senesi olduydu.
Aa, bu sene hepimiz bir şeyleri sulamadık, ihmal ettik bu sene.
O senesi yeni şey ettiydik, olduydu o sene.
Bu sene ihmal ettik vallahi.
Biber müber olduydu o senesi. Ben inip çıkamıyorum kancık. O da son zamanı, o da inip çıkamazdı.
Ay şunlar kalsın biraz. Tepemde dedim olmasın, güneş görsün biraz. Ay şu tepemdekileri kaldırayım dedim.
Haydi.
Kurumuşlar. Sofra bezlerini yıkamış ayrı. Aynı anda asıyoruz ama ayrı ayrı yıkıyoruz. Onu da söyleyeyim. Bazen beyazlar az oluyor. Atıyorum beyazları.
Anahtarı unuttum.
Nerede? Aşağıda. <coughs> Şunu kurumamış.
İsrail yok muydu?
Esra babasına geçti. Aradı beni, aşağıdaydım.
He. He.
Eda ile birlikte. Anne dedi babama gidiyoruz. Canın sıkılırsa gelirsin dedi. Kızım dedim eve çıkıyorum ben de. Yokuşu tırmanıyordum. Ay acık bamya ayıklayayım. Yunus gelirken alır herhalde. Aradı da çocukları hazırlamış. yüz liraya aldım, yarım kilo elli lira verdim. Bu da güzel oluyor. Geçen de çünkü ben yaptım. Yarım kilo güzeldi. Abim de aldı da. Abim yolda böyle yapıyor. Bu diyor çok diyor sararmış diyor. Tohuma kaçacakmış. Kaçsın dedim, tohum mu ye işte ayağının ağrısı için. Kopar dedim, çok üşeniyorsan sadece başları kıvırma dedim böyle.
Aa,
Üşen kalem tıraş var diyorlar da bir türlü ben bulamadım bunları soymak için o kalem tıraşı.
Pireler bitti mi acaba burada bilmiyorum ki.
Gitti gitti kalmadı. Ben süpürdüm ya bir kere.
Ha.
Hiçbir şey yoktu maşallah. Üç kere dört kere filit oldu ya. Gitmesin mi daha?
Of.
O günü ben özellikle indim, süpürdüm. Var mı yok mu? Hatta benim o kömürlüğü de uzandım, yok maşallah. Şey dedi yalnız, e, o kapıların aralarını dedi kapatın, kedi girmesin içeriye dedi. Yine dedi yapar.
Kim dedi, adam mı?
Ee, aralı ya kapılar.
Şey ya, oraya gitmiş kediler, oradalar.
Ha gördüm gördüm, buradalar.
He, oradalar.
Ya oraya gidecek ya buraya gelecek.
Onlar da karnı aç, yemek istiyorlar da işte böyle her tarafı kedi kedi.
Kim?
Dün çöp attım, yirmi tane kedi vardı çöpün orada.
Ha, oraya koyuver yemediğini.
Ya şu kadın bakıyor ya kız.
Orada elli taneye yakın kedi var. Ama kapatmıyor, kapı açık oranın, öyle şey değil.
Nerenin kapısı?
O da eski bir ev var orada.
He.
Kediler ama orada da işte doğum yapıyorlar ya.
Orada da yapıyorlar var ya, olmaz olur mu? Orada da nerede rast gelirse orada yapıyorlar işte. Neresine?
Tamam işte o yüzden bağırıyorlardı bir ara ya.
He.
Yavrularına dokundurmuyor demek ki.
Gideyim bakayım, akşam çocuk gelir.
He?
İşten gelir şimdi.
Gel otur.
Ne?
Gel otur dinle.
Çocuk gelir şimdi işte.
Ha işten gelecek değil mi?
Ee,
Ama çocuk dediğin de kaç yaşında?
ee, bize göre çocuk.
<laughs>
He. Anneye babaya çocuk oluyor.
Değil mi? Ne kadar büyük olurlarsa olsunlar. Dilek geldi herhalde ses.
Demin geldi.
Temizlik sesi geliyor yukarıda. <laughs> Temizliğe girmiştir Dilek.
He, sesi geldi. Demin geldi.
Bayağı neredeydi ki?
Kardeşinde.
Ha, doğru. E ben temizliğe girmiştir. Titiz.
He?
Dilek titiz diyorum. Kaldırmıştır evi.
Halım var, eski halı var orada yıkanacak duruyor.
Ne?
Eski halı var, yıkanacak duruyor.
Senin mi?
He. Kışın arada gene deniştirme atıyorum, iyi oluyor.
E, Suat'a ver güzel kapıya hortumu tak. Kuvvetli kuvvetli fırçalasın.
Ha, geçen de bir hafta izindeydiler. Dedim oğlum iki tane halı var, yattı. Onlar da dinlensin istiyor.
He, o zaman kuru temizlemeye vereceksin hiç.
Yattı.
Ne yapacaksın?
Gene bana bakıyor gene. İyi kötü yıkayacağım bir günü gene.
Çatıya koyacaksın o zaman. Çatıda yıkayacaksın değil mi?
He, salondakiler de kirlendi.
Ha, bizimkiler ince ya, rahat.
İnce olduğunu çabuk kuruyum da yıkaması da rahat oluyor.
Hmm.
Salondakiler benim de öyle.
Yok daha kalın halı dedim sermeyeceğim ama kışın.
Ama ben bir kerecik makineye atıyor dediler, komşular atıyor dedi.
Hmm.
Makineye attım hiç şey etmedi, sıkmadı biliyor musun? Altı lastik olduğunu herhalde hiç sıkmadı.
Sulu bıraktı.
Sulu, sulu bıraktı.
Anladım. Bazen sıkmıyor makina.
Ne korkuyorum bir şey, ne korkuyorum bir şey oldu diye.
Bozar, bozar. Bizde de bir kere yaptı da. Ay karınca geldi koluma.
Şey etti, elimde yıkayacağım gene bir gün. Makineye öyle numaradan attım yani, millet atıyoruz atıyoruz dediler.
<laughs> Olmadı diyorsun. Ama yıkamıştır, sulu bırakmıştır sadece.
Sulu yıkamış ama güzel temiz olmuş.
Ha, o zaman as gitsin.
Makinede ama korkuyorum bozulur bozulur da.
Ha, evet, evet.
Bir de başımıza o çıkar.
Doğru.
Ne güzel ortancalar vardı burada. Sulanmadığını kurudular.
Neler kurumuyor ki, neler gitmiyor ki.
O zaman ortanca pembe vardı, mor vardı orada mı?
Esralar bugün yemeklerini yerler gelirler. Dolma yine kaldı bak. Bir bakayım yemişler mi hiç. Çocuklar başka bir şey. Çorba yapmış çocuklara. Esra daha yemek saati gelmedi Esra'nın, benim gibi çünkü. Biz aynı saatte <laughs> çıkıyoruz. Ben bazen biraz erken acıkıyorum. Bak bu ne erken acıkmadım aslında bugün. Şey o cevizli sucuktan aldı abim. Şöyle işte ikiye böldürdü. Yarısını bana verdi. Yarısını kendi yolda yedi. Ben yiyebilir miyim bu dişlerden? Koydum çantaya, çocuklara getirdim. Onun kendi ana dişleri. Benim altlar ana dişleri ama elimde kalır. <laughs> Allah'ım ana dişi gibi var mı ya? Gerçekten. Suya koymadım daha. Suya koysam limon sıkarım. Kuru kuru şimdi şey yapıyorum. Bir şey, yarım limon sıkarım, onları yıkarım. Biraz da tuz atıyorum ben yıkarken. Ay, ay bugün bir halsizlik çöktü bana. Böyle konuşmak istemiyorum. <clears throat> Acık da abimi korkutayım dedim. Çok efamlıdır. Rengin mengin gitmiş dedim ama yemedi. O da bana takılıyor. Yoksa o gider hastaneye hemen. Bir şey mi oluyor bana <laughs> diye.
Havadan yapıyor herhalde. Bayağı bir canım kesildi. O hastanenin önünün bahçesinde oturdum. Oradan kalktık, biraz ileride çay içtik. Biraz orada oturduk. Hadi gel dedi, otobüse binelim. E, otobüse binsem yine bir sürü yol yürüyeceğim buraya. T soğuk suda bırakacak. Yine bir yokuş, yine yol. Dedim iyisi benim dik yokuş daha temiz. Direkt çıkıyorsun. Dedim sen oradan abi, ben buradan. Ucuz da değil ki taksiler. yüz otuz beş alıyor buraya kadar. Her zaman da verme şansın olmuyor. Ne aldım gelirken? Yarım kilo barbunya, yarım kilo acı biber, iki de kavun aldım. Küçüklerinden elli lira iki tanesi. Yokuşu çıkarabildim. Çok bir şey alsam mecburum. Yine taksiye binmek zorundasın. Az az alıyoruz, ufak ufak alıyoruz. Bence herkeste var bu halsizlik bugün. Ay, biraz kapatayım, limon getireyim, şuna su koyayım. Ne bileyim ben, ne yapayım ben de bilmiyorum. Evet, mutfağa geçtim. Ay, attım yağını. O erirken soğanını da doğrayayım. Bıçağımı nereye koydum, yıkadım. Acele acele acıktım çünkü acıktığımı mutfağa girince anladım. Yıkadım mı biberleri, yıkadım herhalde. Yeşil biber aldım yarım kilo da. Yeşil biberleri içine atacağım bunun. Suyuyla pişiyor ya. Haşlanmış gibi olur. Zaten çocuklar bamyayı hayatta yemezler. Yunus da yemez. Bir Esra benimle ikimizi aldım. O da az bir şey yer. Ben bamya hastasıyım. Benim çamaşırları görseniz nasıl atmışım koltuğa. Toplarken balkonda. Ona güldüm şimdi içeriye girerken. O pişerken de onları katlarım. Ne yapayım? Şöyle yükseğe mi? Şöyle koyayım.
Soğan kavrulsun, salça kavrulsun. Tamam. At bamyayı. Ay. Gitsin. Böyle limon sıkıyorum, yıkıyorum. Şey yapmıyor hiç. Sümüklenmiyor mu diyoruz. Öyle diyoruz herhalde. Ya da bütün atayım ya. Çok acı çıkarmasın. Kızartmıyorum bu sefer. Böyle bamyanın içinde yeşil biber salçalı. <clears throat> Çocuklar yemediği için serbestim. Esra yiyor zaten benim gibi acı. Benim kadar yemese de yiyor yine. Çok da ayırmıyor Esra yemek ya maşallah. Yeter. Küçük çöpümü de buraya torbaya biriktirdim. Şunları yıkamış elimde kaldırayım. Çocukların tabakları. Şey yapacağım bu sefer, dilim yapmayacağım. Üstüne sıkacağım limonu. Yarısı suyuna, yarısını da üstüne. Bazen dilim dilim böyle sıralıyorum ama bugün çok ekşi de istemiyor canım. Ben reçelleri bir daha geriye koydum buraya. Meleğim aradı, şey dedi, o dedi güneşte pişsin dedi o reçeller dedi, güneşten alma dedi. Bir iki gün kalsın dedi. Yani biliyorsunuz eskiden yapardık büyük kavanozlara, kalabalıktık o zaman, kayınlarım falan vardı. Koyardık böyle alta karanlığa. Çok yapardık tabii. Kaç senedir de yaptım gerçi de ayva falan. Hadi bismillah. Bu salça istiyor. Salçam da pişsin, onu da atayım. Ben bunu hiç karıştırmıyorum pişinceye kadar. Tuzunu da atıyorum. Limonu da sıkıyorum. Bazen sıkıyorum dedim. Bazen işte dilim yapıyorum. Böyle zevkime göre. Ama bamyayı çok seviyorum. Her şekilde. Ben bunun kızartmasını da yaptım bir kere. Böyle kocaman kocaman vardı. O da çok güzel olmuştu. Geçen sene herhalde kızarttım.
Yarım kilo sener zaten, suyunu da koyarım. Gideyim çamaşırları tam toplayayım. Katlayayım. Bu pişinceye kadar. Dolmam zaten zeytinyağlı, soğuk koyarım. Şöyle şeyle sıkayım da. Bir sürü çekirdeği var. Maşallah. Limonlar da. Allah, iyi mi kötü mü? Şöyle bir sıcak su alayım çeşmeden. Ellemeyeceğim çünkü ben ona daha. Tuzunu da atacağım. Daha karışmıyorum. Kendi işini kendi görsün. Kepçe mepçe karıştırmam ben. Bamya'da. Geçeyim balkona. O pişince zaten suyunu da çeker, hepsini de çeker. Şöyle aralı bırakayım da. Baksanıza nasıl atmışım çamaşırları koltuğun üstüne. Güzel atmışım değil mi? Şuraya. Göstereyim. Çocukların çarşaflarını çıkarmış, Esra atmış makineye. Kalsın bunun dışı. Nemli. Çözemedim bu hangi çanta. Ben ipleri çok yüksek asmışım ya. Kendim bile zorlanıyorum. İyi ki ben koparmamışım ipleri. Bak yazın işe yarıyor. Kışın bir şey değil de.
Bakalım şimdi katlamaya. Toplamakla olmuyor iş. Ne yapalım? Evet, düt arabamız da gelmiş. Şuraya koyalım. Oğlumun arabası. Bak ne güzel oluyor. Onlar ayak altın, altında olunca çok güzel oluyor. Daha mutlu oluyorum. Belki yalan gelecek ama. Şimdi yoklar ya. Sanki boş iş yapıyorum. Onun çarşafı demek ki kızımın. Pembe pembe. Bayılır pembe. Şöyle onun arasına koyayım ki karışmasın. Bunun yastıkları da vardır da. Nereye attım? Topladım ben. Öyle bir attım ki içeriye. Hepsini bir araya getireyim. Bu Esra'mın gömleği. Sofra bezinin yeri mutfak. Buldum buldum. Hanımefendinin yastığını buldum. Şöyle. Olmadı böyle.
Çünkü hepsi bir arada olsun. Yastığı, kılıfı. Öyle değil mi? Aradıkları zaman bulabilsinler. Şu yemeğim taşmasın, bir bakayım. Ne durumda? Komple kapağını açtım. Tehlike unsur olmasın değil mi? Makinedeydi bunlar ben giderken de. Ah, bir varsın bir yoksun bu dünyada işte. Demin arkadaşımdan şey atmış. Telefonda Emine görmüş, aradı beni, anne dedi. Ali abi rahmetli olmuş, nurlar içinde yatsın. Kasımpaşa'dan arkadaşımın abisi. Bizden beş yaş büyüktü herhalde. Aradım kız kardeşini, bugün ikindi namazında kalkıyormuş cenaze. Dedim yetişemem. Yarın o tarafa geçerim. Eski arkadaşlık çünkü. Hastaydı abisi ama olsun. Yine de iyiydi. Hatta bir kere ben Kasımpaşa'da video çekmiştim, onların abisi konuşmuştu bayağı. Tüp falan vardı. Böyle hava takıyordu. Belki hatırlayan olur. Nurlar için yazsın diyorum ya. Bir varız, onun ağırlığı mı çöktü bana? Bir sıkıntı çöktü bugün çünkü. Yavaş yavaş atıyorum o sıkıntıyı. Bazen havadan da yapar, nem yüksek olunca da yapar. Bu da Esra'nın çarşafı. Bunun yatağının büyük çünkü. Biraz da büyük yapmışlar o zaman çeyizini. Vallahi tek başıma bu kadar katlayabiliyorum. Fazla çekiştiremiyorum. Eskiden bu çarşafları biz iki kişi katlardık. Tut ucundan derdik. Geriye geriye çekerdik böyle. Düz olsun diye.
Ay yeter. Size seyrettirdiğim yeter diyorum aslında. Sıkılmayın diye. Hmm, bunu kirletmiş Sare halasının gönderdiği vardı ya eşortman. Dedim biraz büyük geliyor kızım, seneye giyersin ama dayanamadı, giydi. Kızlar öyle seviyorlar, değişik değişik olsun. Baksana bayağı büyük paçaları falan. Aslında bunun içine koysam daha iyi. Aradıkları zaman iç içe bulsunlar takımları, değil mi? Şöyle paket servisi yapalım hanımefendinin kıyafetini. O bir küçük hanımefendi. Allah. Allah kuvvet versin de vallahi. Hanımefendi olsun. Okusunlar. Saygılı olsun. Önce saygılı olmayı öğrensinler ama bütün çocuklarımız. Medyada görüyoruz işte on dört on beş yaşındaki çocukların yaptıklarını ve üzülüyoruz. O anneler de ister mi öyle olsun çocukları? İstemez tabii. <coughs> Hani derler ya, tahtını mı sen yapıyorsun, bahtını yapamıyorsun diye. Çok doğru. Çok doğru. Bunlar da bu sene giyer, küçülüyor. E, pliseli ya. Şöyle koyayım. Esra evde giyiyor bunları.
Bu da minnoşumun, Sare'min. <clears throat> Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok da yormayayım sizi çamaşırla. <clears throat> Şimdi yemek pişsin. Son durumuna bir bakalım yemeğin. Son durumu ne durumda? Mutfak karanlık şu anda. Son durumuna bakalım. <clears throat> Açtım ağzını. Evet. Kaynamaya. Şöyle karıştırmadan suyun içine eteyim. Heh. O pişer şimdi. Zaten bamyanın pişeceğinden ne olacak? Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.